Hasta Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esat. Bugün sizlere yedi tuşlu mouse'larda makro ayarlamayı göstereceğim. Zaten e, bu yedi tuşlu mouse'lar makro diye geçiyor. E, bazı yedi tuşlularda falan böyle C D olmuyor. Onlara nasıl makro yaparız onu göstereceğim. Örneğin e, Frisby'nin G M X yedisi var. Bildiğim kadarıyla Everest'in e, bir tane vardı. Adı aklıma tam gelmedi tam adı. Sonra A dört H Bloody'nin herhalde B altı mı yedi mi tam bilmiyorum ama böyle e, yedi tuşlarda makro ayarlamayı göstereceğim. Hemen e, kısa kısaca anlatayım. E, öncelikle size e, videonun açıklama bölümünde link olarak vereceğim. Bu R A R dosyasını indireceksiniz. R A R dosyasını buraya çıkarttığınızda böyle bir setup dosyası çıkacak karşınıza. Hemen e, sizin de ben tek kurdum ama tekrardan hemen sizle beraber kurayım. Hemen buraları size kısaca göstereyim. Bu şekilde geçiyorsunuz ve buraya geldiğinizde zaten nereye kuracağını gösteriyor. Buralar klasik. Burada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ee, ondan sonra zaten kurulumu çok basit. Kurduktan sonra mutlaka run deyin ki en azından çalıştırsın. Gelen linki kapatabilirsiniz. Eğer e, kurma işlemi bitmiştir arkadaşlar. Eğer kurduysanız altta şu çıkması lazım. Eğer bu çıkmadıysa bilgisayarınızı yeniden başlatınız. Bu çıkanlar için hemen buraya ilk kere tıkladığınız anda böyle bir şey geliyor. Sizde şunların hepsinin o, aynı bu tarz olması lazım. Ben önceden ayarladığım için e, nasıl size ben bende bu hala gözüküyor. Fazla buraları falan hiç kurcalamanıza gerek yok. Eğer e, anlıyorsanız da kurcalayabilirsiniz. Ama burada gösterdiği dört ve beş mouse'unuzun sol tıkın e, sol tarafında aşağıda iki tane mouse var. Dördüncü ve beşinci tuşlar diye geçiyor bunlar. E, bunları nasıl kullanıyoruz? Hemen buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada Simulated Keys yazıyor. Bu taraftan buluyorsunuz Simulated, Simulated Keys'i. Ondan sonra bu tıkladığınız anda böyle kod bölüm, kod bölümü çıkıyor. Hemen şuraya kesin böyle bir şey çıkıyor. Siz buraya burada aşağıda size örneklerle göstermiş. Örneğin mesela e, şu tarz yapıyorsunuz. L M B. Bu L M B arkadaşlar e, sol tık. Bunu da mesela kopyaladığınız anda, yapıştırdığınız anda bir, bu tıkladığınız zaman iki kere basıyor. Üç kere basıyor, dört kere basıyor, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu tarz atıyorsunuz. Artık e, oyunlarda falan bastığınız anda e, nasıl diyeyim size, belki arka arkaya iki üç kere sıkar. Daha denemedim henüz ama yani e, araştırmalarıma göre bu tarz. Biraz kafa yorarsanız da sonuca varırsınız. Fazla uzatmadan videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. İnşallah yararlı olur. Videoyu beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.